Merhabalar, Yaptım Oldu kanalına hoş geldiniz. Öncelikle videolarımızı beğeniyorsanız beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlerle Malatya'nın yöresel yemeği olan analı kızlı köftemizin yapılışını göstereceğim. İlk olarak malzemelerimiz: 4 su bardağı köftelik bulgura, 2 su bardağı kaynamış suyu ve 1 yemek kaşığından az tuzu ekliyoruz. Köfteyi dinlendiriyoruz. Suyunu koyduktan sonra karıştırıyoruz. Biz o sırada köftenin iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için 4 tane soğanı ince doğrayarak bir fincan sıvı yağda pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanlar pembeleşmeye yakın 2 kaşık tereyağı ekleyerek kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlar pembeleştikten sonra ilk olarak kıymasını katıyoruz. Kıymamız piştikten sonra karabiberi ve pul biberi atıyoruz. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekliyoruz. Ve kıymamız hazır, soğumaya bırakıyoruz. Köftemizin içerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı salça, biber salçası, irmik ve yağsız kıymamızı ekliyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Daha sonra ılık suyla yoğurmaya başlıyoruz.
Hamurumuz iyice yoğrulduktan sonra bir yumurtayı kırarak 1-2 dakika daha yoğuruyoruz. Ve hamurumuz hazır. Hamurumuzdan küçük parçalar alarak içine açıyoruz ve içine kıyma koyarak tekrar kapatıyoruz. En son olarak da hamurumuzdan küçük parçalar alarak yuvarlıyoruz. Analı kızlı köftemiz hazır. Şimdi de salçalı suyu hazırlamak için bir tencereye bir yemek kaşığı kadar tereyağını aldık. Bir yemek kaşığı da salçasıyla birlikte karıştırıyoruz. Salçanın üzerine bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı da karabiber ve tuzu ekleyerek üzerine kaynamış suyu dökeceğiz. Kaynamış olan salçalı suyun içine yapmış olduğumuz köfteleri koyuyoruz. Köfteyle birlikte 5-6 dakika kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz.
Köfteleri tabağa koyduktan sonra üzerine salçalı suyu ekleyerek servis yapabiliriz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.